Ha, var mı var mı? Var mı? Söyle var mı? Var yok de. Lan aksiyon yapma gerizekalı. Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı? Yalan söyleme.
Ya konuşalım bak ya.
<laughs> Aldın mı almadın mı? Dümen yapma.
Aldım aldım.
Dümen yapma İsmail.
Koydum üstünde.
Tabi tabi tabi.
Baba gelmiyor, saramıyorum ya.
Ha şimdi burada bırakacak bak. Hep aynı film. Biz o filmi çok seyrettik.
Bak şu anda aldım üstünde bak. Kamışa bak.
Tabi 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 tabi.
Kamışa bak kamışa.
Tabi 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 tabi.
Geri kalk bana.
Bak geri geri geliyorum hadi ha. Hadi gel. Heh.
Burada gelen var mı?
Hadi İsmail hadi ya.
Ya açıktan geliyor dur.
Sus lan bağırma.
Hüseyin. Ay kolum koptu.
Oy. Eşşoğlu eşek.
Ay kolum koptu açıktan geliyor.